Tekno Safari'den herkese merhaba. Timur Akkurt ben. Yeni bir köşeyle, yeni bir video serisiyle karşınızdayız. İlgimizi çeken ya da sizden çok gelen talepler doğrultusunda hazırlayacağımız bu seride konuları daha derinlemesine, etraflıca araştırıp sizlere mümkün olduğunca renkli bir şekilde, dolu bir şekilde aktarmaya çalışacağız. İlk konumuz Elon Musk ve onun uzay macerası. Şimdi Elon Musk dediğimiz zaman zaten değişik bir karakter. Hepiniz biliyorsunuz bunu. Daha önceki attığı tweetler, kendi şirketinin hisselerinin pahalı olması, çok ciddi sunumlarda dans ederek gelmesi gibi değişik <laughs> olarak karşımıza çıktı. Bir uzay takıntısı olduğunu görüyoruz. Yıllardır uzayla ilgili çalışmalar yapıyor, hayaller kuruyor. Tabii ki bu hayaller çok eskiye dayanıyor. Yani baktığınızda yıllar yıllar önce bile uzayla ilgili neler yapabileceği konusunda paylaşımları olduğunu, demeçler olduğunu görebiliyoruz. En başına döndüğümüzde aile çok önemli. Annesi onu bu hayal kurması konusunda çok desteklemiş. Bir kere bunu biliyoruz. Ailenin de bu anlamda çocukları konusunda ne kadar etkili ve önemli olduğunun da bir göstergesi aslında bu. Yani hayal kurmak, bizde vardır ya icat çıkartma. Tam tersine icat çıkart, kafana göre takıl evladım diyen ailelerin çocukları çok daha başarılı oluyor. Dolayısıyla insanları birazcık böyle rahat bırakmak, hayallerinin peşinde koşmalarına müsaade etmek bence güzel bir şey. Aile çok önemli dedik ama her ferdi de bu kadar destek olmamış. Bazı aile yakınları, yakın çevresi, arkadaşları oğlum deli misin, bırak bu işleri, batıracaksın, elindekini de kaybedeceksin. Biliyorsunuz PayPal'i sattıktan sonra elinde 180 milyon dolar parası vardı. 100 milyon dolarını SpaceX'e yatırdı. 2015 yılında ekonomi yayınları yapan Bloomberg kanalı Tesla'nın bile batabileceği konusunda haberler yayınlamaya başladı. Elon Musk'ın bu uzay sevdası yüzünden. Ama günümüze gelip baktığımızda da ne Elon Musk bitti ne de uzay macerası. Tam tersine katlanarak büyüyen ve ona inanan insanların sayısının her geçen gün daha çok arttığı ve onu bu tabii daha da güçlendirdiği bir SpaceX efsanesi yaratmaya başladığını şimdiden söylemek mümkün.
Lift off.
And there is liftoff of the Soyuz MS-10 to the International Space Station, carrying Nick Hague and Alexei Ovchinin.
2001 yılında, yani bundan 19 yıl evvel Elon Musk 3 kere Moskova'ya gidiyor. Neden? Balistik füze satın almak için. Yani balistik füzeyi öyle her gidene satıyorlar mı onu da bilmiyorum ama bir şekilde böyle bir bilgi var elimizde. Günün sonunda görüyor ki bu işi satın alarak değil de üreterek, yani kendi roketini yaparak yapması hem daha ekonomik olacak hem de daha güvenilir, kendi istediği standartlarda olacak. Dolayısıyla Elon Musk da böyle bir karar veriyor ve günün sonunda kendi roketini yapmak için çalışmalara başlıyor.
People really excited, and that would recharge human space exploration. That was my original idea.
You just capture the imagination.
Yes.
That was the idea.
Gördüğünüz gibi aslında SpaceX temelleri bu seyahatler ve arkasından gelen kendi roketini yapma sevdasıyla başladı diyebiliriz. Evet, şimdi 2013 yılına gidiyoruz. Orada da bir TEDx konuşması var. Meşhur bir TEDx konuşması. Ciddi izlenme almış bir TEDx'tir. İzlemeyen varsa komple izlesin. Yani onu da tavsiye ederim.
I did build rockets when I was a kid, but I didn't think I'd be involved in this. It was really more from the standpoint of what are the things that need to happen in order for the future to be an exciting and inspiring one.
2011 yılında attığı bir tweet'i de 30 Mayıs'taki fırlatmanın ardından tekrar retweetleyerek aslında ben bakın ben bunları yeni söylemiyorum, bunları yapacağımı hep söyledim imajını da vermeyi ihmal etmedi. PR'ı da iyi biliyor arkadaş ve ciddi bir yatırımla başlattığı SpaceX macerasında bir sürü olumsuzluklarla karşılaşmasına rağmen hiç vazgeçmedi. Gerçekten inatçı da bir adam ve bugünlere gelmek için aslında hem çok para hem zaman hem de emek harcadı diyebiliriz. Elon Musk 2008 yılı için en kötü yılım diye bir demeci var, bir söylemi var. Sebebine gelince Falcon 1 roketi, yani geliştirdikleri SpaceX'te geliştirdikleri ilk roket 3 denemede de başarısız oldu, patladı ve artık hakikaten nasıl diyeyim son damlasına gelmişti belki parasının da inancının da. Dördüncüyü denediklerinde başarıya ulaştılar ve aslında bu yol orada tıkanıklığı açarak daha büyük bir hızla ilerlemeye başladıkları yeni yolları oldu diyebiliriz.
When you had that third failure in a row, did you think, I need to pack this in?
Never.
Why not?
I don't ever give up. I mean, I'd have to be dead or completely incapacitated.
Yani gerçekten zor bir yıldı ama hiç inancımı kaybetmedim diyor. Belki onu birazcık şimdi söylüyor ama o zamanlar öyle düşünmemiş olabilir. Gerçekten 3 başarısız deneme ve bu kadar pahalı bir iş için büyük bir tehlike ve risk aslında. Neticede sadece o 100 milyon dolarlık yatırım değil, arkasında başka yatırımcılar da var. Yani ikna ettiği bazı çılgın yatırımcılar da var. Onlar da artık başarı istiyor, sonuç istiyor. Dolayısıyla bu bütün başarısızlıklar üzerindeki baskıyı da arttırıyor.
If that fourth launch hadn't worked, that would have been it. We would have not had the resources to mount a fifth.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
We're in stage
And we're
We have liftoff
one.
flying.
indication.
28 Eylül 2008'e geldiğimizde SpaceX için aslında en kritik olay yaşanıyor. Özel sektör tarafından finanse edilen ve geliştirilen ilk uzay aracı buradan sıvı yakıtla birlikte uzaya fırlatılıyor ve başarılı oluyor. Bu olay neyi getiriyor? NASA SpaceX'e bir yatırım yapacağını açıklıyor. Bir anlaşma yapıyor. 1.6 milyar dolarlık bu anlaşma sonrasında Elon Musk'ın söylediği telefonu elimde tutamıyorum, sizi çok seviyorum çocuklar diyor. Ben de olsam böyle herkesi çok sever ve öperdim herhalde o kadar parayı verseler <laughs> o anda. Tabii bu parayı kendine harcamıyor bu arkadaş. Bunu da tekrar araştırmalar ve geliştirmeler için Ar-Ge merkezindeki birime yatırılıyor ve Bugünlere gelen ilk adımlar atılıyor. Belki de kritik nokta burasıydı. Yani NASA böyle bir anlaşma yapmasaydı bugün SpaceX hiç olmayabilirdi de. NASA bu anlaşmayı yaptığını duyurduğu anda tabii ki Amerika'nın bir şey gördü mü üzerine atlayan yatırımcıları hemen Tesla'ya da yatırım yapmaya başlıyor. Hemen 2 gün sonrasında Tesla çok ciddi yatırımlar almaya başlıyor. Aslında baktığında SpaceX'le beraber Tesla'nın da yükselişi başlıyor. Yani neticede para var, huzur var oluyor. İki tarafta birden işler açılmaya başlıyor. Elon Musk tam da bu sırada halka açmak, hissedarlarla daha güçlü bir yapıya, mali yapıya kavuşabilirsin lafları söyleniyor. Fakat Elon Musk çılgınca bir karar verip hayır diyor. Ben bu şirketi şu an için halka açmayacağım. Ana hedefim var. Ana hedefim ne? Mars'a yolculuk, Mars'ta yerleşim ve yaşam başlatmak. O zaman halka açışı gerçekleştireceğiz diyor. Burada da aslında stratejisi çok belli. Kendine gerçekten çok güvendiğini de görüyoruz aslında. Bir birime satacağı hisseyi 1000 birime satmak istiyor. Yani çok daha değerli bir şirket olduktan sonra halka arz edeceğim diyor. Bu da çılgınlık olarak nitelendiriliyor. Birçok Amerikalı o seviyeye geldiğinde anında halka açıp daha çok para toplayıp hemen büyütüp farklı bir yola gitmek isteyecektir diye düşünülürken Elon Musk tam tersine hayır şimdi değil diyor ve hala daha öyle bu arada halka açık bir şirket değil SpaceX. Aslında biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya Soğuk Savaş'la beraber yani uzayda da aslında savaşmaya başladılar. Önce şunu ben yaptım, Ay'a ben gittim, uzaya ben çıktım, ilk yürüyüşü ben yaptım gibi kapışırlarken son 9 yıldır NASA uzay çalışmalarında insanlı seyahatler, işte mekik yollamalar gibi şeyleri yapamıyordu. Hem ekonomik darboğazdan dolayı buna giremiyordu. Hem de açıkçası bu sadece NASA'nın isteğiyle olacak bir şey değil. Amerika'nın hükümetinin de bunu desteklemesi, halkının da desteklemesi gerekiyordu. Belki işte ekonomi uygun gelmediği için farklı metotlar yapıyorlardı. 80 milyon dolar verip Rusya'nın yolladığı uzay gemisinin içerisinde koltuk satın alarak uzaya çıkıyorlardı. Bir nevi bayağı uçak bileti alır gibi onlar da uzaya Rusların mekikleriyle gidiyorlardı. Dolayısıyla burada ikisi savaşırken bu konuda Çin ve Hindistan devreye girdi. Yani aslında oyuncular Çin, Hindistan, Rusya ve Amerika olmuştu. Amerika çok geride kalmaya başladığı sırada gerçekten SpaceX'le özel sektörün bu işe girmesiyle iş bambaşka bir boyuta geçti. Niye öyle diyoruz? Çünkü özel sektöre girdiğiniz zaman bir kere bürokrasi ortadan kalkıyor. Bürokrasi dünyada her yerde maalesef işleri yavaşlatan, devletin yapısından kaynaklı klasik bir frenaj diyelim. Yani zaman kaybediyorsunuz. Ama özel sektörün manevra kabiliyeti, daha agresif olması, mücadele etmesi, rakiplerle acımasızca savaşması daha kolay oluyordu. Dolayısıyla bu mücadeleye dahil olmasını sağladı Amerika'nın ve NASA'nın. SpaceX burada da çok kritik bir rol üstlendi. Bence Amerikalılar da bu durumdan gayet memnundur diye düşünüyorum. Tekrar biz de varız dediler. 30 Mayıs'ta gördük bunu.
3, 2, 1, 0. Ignition.
Liftoff of the Falcon 9 and Crew Dragon. Go NASA, go SpaceX, Godspeed, Bob and Doug.
İşte özel sektörün devreye girmesiyle beraber işin çehresi de değişti. Yani gördüğünüz 30 Mayıs'taki canlı yayını, astronotların mekiğe gidişleri, görüntüleri, üstündeki kostümleri hakikaten bayağı bir değişti. Yani daha estetik, daha kullanışlı şeyler giydiler. Reklam, sponsorluk anlaşmaları var. Yarın öbür gün belki göreceğiz, çok önemli bir içecek markasıyla uzaya gidecek bir şirket ya da işte SpaceX'in astronotları, bunu da göreceğiz. NASA'yı da aslında burada biraz yavaş yavaş esnetebileceklerini düşünüyorum bazı konularda en azından. Ekonomi tarafı var işin. Daha ucuza mal ediyorlar. Bu 2014 yılında başlatılan bir uçuş planlaması aslında. Yani 30 Mayıs'taki Falcon 9'un uzaya gitmesi projesi 2014'te NASA'nın başlattığı bir çalışma. Boeing de buna teklif vermişti. Boeing'in verdiği teklifin neredeyse yarısı fiyatına 90 milyon dolar civarında bir teklifle biz yaparız dedi Boeing şirketi. Fakat 55 milyon dolar fiyat vererek SpaceX bu işi aldı. İhale de böyle yapılmış demek ki. Bu ekonomi aslında bir sürü şeyi de yanında getiriyor. Yani daha ucuza gidebilmeyi nasıl sağlıyor? Geliştirdikleri teknolojiyle sağlıyor. İşte bu geri dönebilen roket hikayesi biliyorsunuz. O da çok enteresan bir görüntü. Yerden kalktıktan sonra tükettiği yakıtın olduğu parça en pahalı parçalardan biri. Belki yüz milyonlarca dolarlık bir parça o. Genelde ne oluyordu eskiden? Uzaya doğru yükseldikten sonra atmosferin sonuna doğru geldiğinde terk ediyordu ve düşüyordu. Kullanılmaz hale geliyordu. Elon Musk ve SpaceX aslında en büyük hayali buydu. Bu roketi ziyan etmemek. Yani daha tasarruflu kullanmak. Ne yaptılar? Aynı şekilde yere indirdiler bunu. Bu bence çok kritik bir hareketti. Ben hakikaten bayağı şok olmuştum ilk gördüğümde. Uzay çalışmalarındaki en büyük ekonomiyi getiren şeylerden bir tanesi oldu. Daha sonra bunu daha da geliştirdiler. Yani aslında şov yapmaya da başladılar. İnsanları da bu heyecanda arkalarına aldılar. Bazı özel sektörün de dikkatini çekti. Uçakta önlerde yer kapmak isteyen bir şirket daha vardı. Google. Google da bir özel sektör devi olarak bu projeye destek olanlardan birisi. Biliyorsunuz onların da zaten çok ciddi projeleri ve Ar-Ge çalışmaları var. Pek çok projeyi ortak yapabileceklerine inandıkları için onlar da SpaceX projelerine destek veren önemli bir oyuncu diyebiliriz. Musk'ın uzay yolculuğunda bir diğer dönüm noktası 8 Aralık 2010. SpaceX Dragon isimli uzay aracını uzaya fırlatan, yörüngeye oturtan ve bu uzay aracını başarılı bir şekilde dünyaya geri getiren ilk özel şirket unvanını kazandı. Tabii bu Musk'a hem ödül hem de birçok ciddi bir ün kazandırdı. Bayağı popülaritesini arttırdı. Tarihler 25 Mayıs 2012'yi gösterdiğinde ise çok önemli bir olay daha oldu SpaceX için. Çünkü ilk kez bir özel şirket uzaya gönderdiği aracı Uluslararası Uzay İstasyonu'na kenetlendirdi ve müthiş bir başarıya daha imza attı. SpaceX 22 Aralık 2015 tarihine geldiğimizde Falcon 9 uzay aracını yere başarılı bir şekilde iniş yaptırarak uzay sektöründe hakikaten bir devrim yarattı. Yani tasarruflu uçuşlarında ilk örneklerini bu yıl görmeye başladık.
2004'te CNN'e verdiği bir röportajda NASA'ya nasıl katkı sunabileceğinizi düşünüyorsunuz sorusuna çok net bir şekilde cevap vermişti.
In fact, I think what we're doing is critical to the future of NASA. At the current prices that NASA pays for space transportation, I don't think we'll be able to achieve anything interesting in space.
Nitekim aslında öyle de oldu. NASA ile Elon Musk'ın da kenetlenmesi gerçekleşti bununla. Çünkü bu bütçelerle NASA kendi çapında bu işi yapamıyordu. Musk'ın ve SpaceX'in sayesinde bu işleri yapabilme imkanına sahip oldu ve uzay yolu gerçekten daha da hareketlendi. 2018 yılında hatırlarsanız hepimiz bayağı böyle şok içinde YouTube'un karşısına geçmiştik. Çünkü Elon Musk o zaman bir Tesla'yı, Roadster aracını uzaya gönderdi. Hatta Mars'ın yörüngesine sokacağını da söyledi. Bu bir ilk PR hareketiydi. Bence dev bir reklamdı. Hem Tesla için hem Elon Musk için hem de SpaceX için. 2020 yılına geldiğimizde de Tom Cruise'la bir film çekeceklerini, bunun da uzayda geçeceğini, uzay filmi çekeceklerini söyledi. Aslında baktığında medyanın, magazinin en sevdiği şeylerin hepsini vermeyi çok iyi bilen bir patron diyelim, girişimci. PR konusunda hakikaten ilk olmak konseptini sahiplenerek birçok çılgınlığa imza atıyor. Herkes böyle ilk olmak için bir sürü laf söyleyebilir ama Elon Musk'ın bir farkı var, gerçekleştiriyor. 30 Mayıs'ta yapılan uçuşun aslında ilk provasını 2019 yılında yapmışlardı. Tek bir farkı vardı. Yine uzay istasyonuna kenetlendiler. Fakat bu bir ikmal uçuşuydu. Yani içinde insan yoktu. Demo 1 ismi de oradan geliyordu zaten. Birinci denemeydi bu. Bunu başardılar. 30 Mayıs'ta yapılan uçuşun en büyük farkıydı ve ilk oluşuysa özel bir şirketin uzaya ilk kez insan astronot göndererek yine uzay istasyonuna kenetlendirdi ve diğer oradaki 3 tane farklı astronotla bir araya gelmelerini sağladılar. Yani aslında Elon Musk yine bir ilki daha başarmış oldu. Farklı şirketlerin de bu topa girmesine olanak sağlayacak, bir cesaretlendirecek belki de bir hareket olarak bakabiliriz. Günün sonunda ne oldu? Amerika Birleşik Devletleri de en büyük hayali olan uzay mücadelesine geri dönmüş oldu. Bunu yapan da bir özel sektör aslında onlara destek oldu. Koskoca devleti bir topa sokmak için kendi imkanları dışında özel sektörden destek aldığını gördüğümüz ilk uygulamada diyebiliriz buna. Çünkü çok hassas bir konu uzaya gitmek gelmek. Genelde devletler kendi kontrollerinde bu işlerin yapılmasını istiyorlar. Yine tabii ki onların kontrolünde ve özellikle askeri kanadında yakın takibiyle yapılıyor. Fakat özel sektör bu anlamda artık uzayda diyebiliriz. Temelde her şey Mars'a gitmek için başladı. Yani hayalin çıkış noktası buydu. Oraya gidecek, yerleşim yapacak, kuracak, bitkiler yetiştirecek, yakıt üretecek gibi gibi hayaller vardı. Fakat aslında ilk denemeleri yaptıktan sonra bunun bir seferde böyle kafadan Mars'a giderim edasıyla yapamayacağını gördüler daha doğrusu. Dolayısıyla hedefleri daha realize ettiler. Mars hedefi hala devam ediyor. Onunla ilgili çalışmalar da hala devam ediyor.
Ama önce uzaya çıktılar. İşte uzay istasyonuyla kenetlendiler. Belki istasyon kurulacak. Bir ikmal istasyonu da olabilir bu. Aydan sonra aslında resmin büyük tarafına geçiş yapılacak. O da Starship geliştirdikleri geminin ismi. Starship'in özelliği hem çok büyük, normal uzay mekiklerinden fazlasıyla büyük, hem çok fazla yolcu alabiliyor, yakıt alabiliyor, onun dışında işte gıda maddesi alabiliyor ya da işte ilk yerleşimi kurmak için gereken altyapıyla birlikte gidiyor. Mars'a vardığında da zaten aslında Starship bir istasyona dönüşüyor. Yani bunun üzerine de 3 tane farklı model üzerinde geliştirme yapıyorlar. Bunlardan hangileri ya da hangisi başarılı olacaksa da Mars görevi için o Starship modeli kullanılacak ve bir dönüm noktası daha yine bir özel şirket tarafından aslında hayata geçmiş olacak. Şimdi bu Starship'leri deniyor, hazırlanıyor, ediyor, görüyoruz ama Elon Musk'ın bir açıklaması daha var. Diyor ki eğer Mars'ta bir düzen kurmak istiyorsak en az 1000 tane Starship gemisine ihtiyacımız olacak bu işi yapabilmek için diyor. Çok ciddi büyük paralar tabii ki. Bu paraları bulup yapabilir mi? 1000 tane eli mi olur? 500 tane mi olur? Ya küçük bir çadırla idare edelim, bir tane mi kuralım? Yani onları zaman gösterecek ama her zaman dediğimiz gibi Elon Musk'la ilgili önce hayali kuruyor, sonra gerçekleştiriyor. Şimdi bu Mars'a gitme işi bir kere olacak gibi gözüküyor. Yani sebebi şu, dünya kaynakları zaten tükeniyor. Bir kere Amerika bunu çok destekliyor çünkü orada bir madencilik yapacak, belki alternatif yakıtlar geliştirecek. Dolayısıyla hükümet tarafının beklentisi para tarafında tabii ki. Ticari yatırımı yaparım, fazlasıyla geri alırım diye düşünüyor. 2012'de de bir tweet attı Elon Musk seyahatlerle ilgili. Yani artık Mars'a yılda 80 bin kişiyi taşıyabileceklerini söylediler. Artık fenomenler, Instagram fenomenleri, ne bileyim ünlüler, zenginler, İlk etapta muhtemelen onlar gidip oradan selfie'ler atarak bugün de Mars'tayız çok şükür mesajlarıyla Instagram'ı şenlendirirler herhalde diye düşünüyoruz. Bu bile büyük gelir kapısı olacak. Bu işlerin devamı için de aynı zamanda. Yani yolcular taşınacak, işte iki valiz gidecek. Gerek yok, tek valiz <laughs> yeter diyecekler belki. Yani o kadar çok eşya ihtiyacınız yok. Hatta belki orası biraz daha sıcak, donla gezeceksiniz diyecekler. Bilemiyoruz o kısmını. Dolayısıyla bu işin turizmi büyük para getirecek. Aslında yine sistemi besleyecek ve yine yeni şeylerin geliştirilmesi için de kullanılacak bir kaynak oluşturacak. Aynı zamanda da bu süreçte kazanılacak yatırımcılarla birlikte daha da büyük bir ekosisteme dönüşecek. Bu bol bol top keki yiyeceğiniz turistik gezilerin ilki 2040 yılında yapılması planlanıyor. Yani bayağı çoklu gidiş gelişlerin, düzenli seferler 2040 yılında başlayacak. Ama ilk seferi, hani ilk Mars'a gidişi de 2025 yılında yapmayı planlıyorlar. En azından şimdilik. Elon Musk'ın söylediği, SpaceX'in söylediği araştırmaları ve geliştirdikleri ITC Booster roketiyle, özel bir roket bu. Bu roketle yapacakları yolculuğun 80 gün süreceğini söylüyorlar. Yani ne kadar çok top kek yiyeceğinizi siz düşünebilirsiniz burada. Bu yolculuk tabii nasıl hesaplanıyor? Şimdi biliyorsunuz uzayda gezegenler kendi etrafında ve kendi yörüngelerinde dönüyorlar.
Dünya da aynı şekilde yapıyor. Bunların birbirlerine en yakın olduğu noktaya geldiğinde diye hesapladıkları 55 milyon kilometre oluyor. Yani 55 milyon kilometreye geldiğinde Dünya ile Mars arasında yolculuk 80 gün sürer diyorlar. Bazı şirketler yaptığı araştırmaya göre de 150 ila 300 gün arası sürecek. Neredeyse bir yıl boyunca hababam gidiyorsun. Turizme bak. Yani nasıl yapılacaksa. Bence o gemide de bayağı eğlenceli bir düzen kurmaları lazım. İnsanlar o kadar zaman bekleyemezler. Kafanızda biraz daha canlanması açısından şöyle söyleyelim. Dünya ile Ay arasındaki mesafe 384.400 kilometre. Yani Mars'ın Dünya'ya en yakın olduğu rakamla karşılaştırırsak 143 defa Ay'a gitmek gibi bir şey. Bu da çok ciddi bir mesafe olduğunu gösteriyor. Bu kadar şeyi anlattığımızda bu işler kolay kolay olmuyor. Bir sürü meziyete sahip olmanız lazım. Bir kere normal bir insanın yapacağı iş değil. Sıradan insanların yapacağı bir şey olmadığını da aslında Elon Musk'ın geçmişinden bugüne kadarki hayatına baktığımızda bunu görmemize sebep oluyor. Dolayısıyla Elon Musk çok zeki, inatçı ve aslında ciddi bir hayalperest ama bunun yanında da bir mühendis. Hani birazcık da böyle üflemiyor yani, neticede araştırmalar yapıyor ve bu konuda kafası basıyor bu işlere. Ama risk alma güdüsü normal bir insanın çok çok üzerinde. Yani biz çünkü insanlar içgüdüsü olarak tedbirli olmak, riski almamak adına ya da riski azaltmak adına çok fazla otokontrol devreye sokuyoruz. Elon Musk'ta bu biraz zayıf. Dolayısıyla bu risklere girip daha fantastik şeyler deneme yetisine sahip. Belki de böyle insanlar işte 40 yılda bir dünyaya geliyor ya da 100 yılda bir. Einstein nasıl, ona da deli diyorlardı, çılgın diyorlardı 20. yüzyılda. Biz de 21. yüzyılda Elon Musk için bu dönemin çılgını, ileride de dehası belki denecek. Tabii ki bunları şimdi biz bilmiyoruz. Biz de görmeyeceğiz belki sonunda ama neticede onun çıktığı bu yolda dünya hakikaten büyük kazanımlar elde edecek. Bu uzay macerasında aslında çok fazla para harcanıyor, emek harcanıyor, zaman harcanıyor ve bir sürü belki patlayan roketler, işte başarısız olan görevler, fakat sonuna vardıramadıkları araştırmalar oluyor. Ama bunların hepsi birleştiğinde bir bütün oluşturuyor. Yani bu kaybedilen şeyler, başarısızlıklar başarıyı getiren yolu açıyor. Hatta biliyorsunuz insanlı mekiklerde bile patlamalar olmuştu. Hayatını kaybeden astronotlar olmuştu. Onlar da aslında bu yolda bize farklı farklı bir sürü şeyi bulmamızı sağlayan, daha az hata yapmamızı sağlayan bize katkılar olarak bakabileceğimiz konular. Dolayısıyla hiçbir şey ziyan olmuyor. Bunların hepsinden dersler çıkartılıyor ve daha ileriye doğru gitmek için gerekli adımlar atılıyor. Biz kendi tarafımızdan baktığımızda evet belki biz uzay mekiği yapmayacağız ama en azından onun hayatından ilham alabiliriz. Elon Musk'ın hayallerinden ilham alabiliriz. Kendi alanımızla ilgili, kendi hayatımızla ilgili kararlar alırken belki biraz risk de alabiliriz. Tabii ki başkalarına zarar vermeyecek riskler bunların. Evde gidin de füze yapın <laughs> bize siz deneyin demiyorum. Ama günün sonunda bakkal bile açacak olursan Aslında o sokaktaki potansiyeli araştırıyorsun, bir hayal kuruyorsun. O bakkalı sonra böyle yaparım diyorsun, böyle yaparım diyorsun. Yani neticede büyümek, ilerlemek ve daha refah seviyesini arttırmak adına yapmamız gereken pek çok şey var. Böyle oturduğumuz yerden şimdi ben çok para kazanacağım, öyle bir kazanacağım ki böyle bir kazanacağım gibi hayaller değil de daha somut şeyler yapmak ve bunları hayata geçirmek en önemlisi gerekiyor. Dolayısıyla bize iyi bir örnek oluyor. Deli meli ama hani enteresan da bir karakter. Takip etmenizi öneriyorum. Bu dosyayı da burada kapatıyoruz. Böyle bir araştırma yaptık size Mirhan'la beraber. Umarız beğenmişsinizdir. O kameranın karşısına geçmeyi hiç istemiyor. İttirsek de gelmiyor ama kamera arkasından böyle güzel araştırmalarıyla bizimle birlikte oluyor diyelim. Videoyu beğendiyseniz beğenin, devam etsin diyorsanız yorumlara yazın. Hatta başka konular varsa merak ettiğiniz onları da yazın. Biz de araştırıp size etraflıca anlatmaya, dilimiz döndüğünce aydınlatmaya çalışırız. Bir de şöyle bir güzelliği var. Aslında biz bu araştırmaları yaparken de çok güzel ders çalışıyoruz. Kendimiz de bilgi sahibi oluyoruz. Bizim en sevdiğimiz şey. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.